Ne demek oluyor bu?
Vazgeçtim ben Nizar Bey. Kusura bakmayın.
Anlamadım.
Satmayacak kulübü amca.
Vazgeçtim ne demek ulan? Yok hele vazgeçmek.
Satmıyorum kulübü. Çekinizi geri getirdim.
Sen verdiğin söze hıyanetlik mi ediyorsun yani? Ulan sana öyle bir iş ederim ki feleğini şaşarsın. Bu iş burada kalmaz, haberin olsun.
Bugünkü toplantımızda öncelikle Ahuzar Azizoğlu'nun hissedarlığını kutlamayı öneriyorum. Kendisi yönetim kurulumuzun asil üyesi olarak bundan sonraki toplantılarda yerini alacaktır. İlk önce ben tebrik edeyim. Kutlarım sizi.
Sağ olasın Hazar.
Bir şey değil Ahuzar Hanım.
Sağ olasın Hazar Bey.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Gel kızım gel. Ben de size pastaneden börekler, çörekler aldım. Şöyle o tarafa lütfen. Şöyle buyurun. Şöyle lütfen o tarafa.
Buyurun. Teşekkür ederiz.
O tarafa koyar mısınız?
Börekleri siz mi yaptınız yoksa?
Bu sefer pastaneden aldım ama bir daha sefere kendim yapacağım. O kadar güzel yapacağım, parmaklarınızı yiyeceksiniz.
Sağ olun.
Hadi buyurun yiyin.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, toplantı gündemi. Bir, Bulgaristan ve İtalya'ya ihraç malları. İki,
Bizi kabul ettiğiniz için teşekkürler.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Telefonda biraz bahsetmiştim. Mesele şu. Şirketinize her kata kağıt toplama poşetlerinden koyacağız. Siz de personelinizi bu atık toplama kağıtları konusunda uyaracaksınız. Ve hademeler de dolan poşetleri yenileriyle değiştirecek.
Biraz soluklansaydınız.
Böylece atık kağıtlar değerlenecek. Tabii bir de bu atıkların bir hafta süreyle depolanacağı bir yere ihtiyaç olacak.
Peki bu yardımı size neden yapıyorum?
Bu özellikle çevreci bir tavır ve böylece kaç ağacın kurtulacağını hep beraber.
Beyefendi, asıl amacımız kağıt toplayan o zavallı insanlara biraz olsun destek olmak. Amacımız kâr etmek değil, yardım etmek. Bu insanlar çok fakir. Belki eğer isterseniz, katkıda bulunursanız.
Şunu tekrar anlatın bana. Bu arada ne içersiniz?
Birer ıhlamur içebiliriz, varsa tabii.
Biraz gezmek ister misiniz Bennu Hanım?
Olur. Canım eve gitmek istemiyor zaten.
Ulan bu işin içinde bir bit yeniği var ama. Kesin bir çapanoğlu çıkacak altından. Ya oğlum durup dururken sardırdım ben de bu işlere. Şimdi de gel çık işin içinden. Bu muydu güvendiğin adam? Ulan bu adam kendi gölgesinden korkuyor bu be.
Amca ben nereden bileyim?
Bileceksin oğlum. Adam adam mıdır değil midir gözüne bakınca anlaman lazım. Hani arkadaşındı?
Özgür'ün arkadaşıydı. Ben de güvendim. Adama baskı yapılmış, yoksa böyle olmazdı. Kesin bak birileri engel oluyor bu işe.
Öğreniriz işin aslını. Ulan bunun arkasında da Resul varsa hiç şaşırmam. Eğer öyleyse, eğer Resul taş koyduysa bu sefer ağzının payını alacak.
Daha profesyonel olman gerekir. Yani küçük kız numarası her zaman sökmez. Yani yemezler. Onlar gibi olman gerekir. Yoksa seni bir lokmada yutarlar.
Dur Hazar'a haber vereyim.
Gelecekteki temel hedeflerimiz arasında... Pardon. Efendim Zilan.
Alo Hazar, Merve ile ilk işimizi aldık.
Aferin size, kutlarım.
İyi misin, ağrın var mı?
İyiyim iyiyim. Neredesiniz şimdi?
Et suyuna çorba içmen lazım. Ne yedin öğlen sen?
Zilan yapma, bebek miyim ben?
İyileşmen için yemen gerekiyor.
Akşam seni kaçırayım mı evden?
Konuşuruz sonra, kapatıyorum.
Tamam.
Karısı merak ediyor tabii. Az şey mi geçen de başına gelen? Kızcağız öldü öldürüldü. Üç gün başında nöbete durdu inan olsun. Sevgi böyle zor günde sınanır. Sen de bileceksin onun kıymetini.
Hmm. Ah, pardon. Nerede kalmıştık?
Gelecekteki temel hedeflerimiz arasında.